Siz bir şey istediğiniz zaman size karşılığı verme konusunda çok hevesli insanlar. Yeter ki siz kendinizi bir yönde geliştirmek isteyin. Bence çok önemli bir özellik üniversite için.
Buraya dair en sevdiğim şey samimi olması. Çünkü ben gerçekten evden daha fazla vakit geçiriyorum burada.
Kültür Üniversitesi'nde en sevdiğim şeyler özellikle sıcak bir ortam olması ve de öğrencilerin fikirlerine önem verilmesi.
Kültür Üniversitesi'ne gelmeden önce hayalimde üniversite yaşantısı deyince abilerimizin anlattığı kadarıyla sosyal bir ortam, kültürel bir ortam, üniversite hayatını yaşayabileceğim bir ortam umuyordum. Geldim ve gerçekten umduğumu buldum diyebilirim.
Kültür Üniversitesi'nde gördüm ki eğitim, üniversite sadece derse girip çıkmak değil, aynı zamanda etkinliklerin olduğu, hareketliliğin olduğu canlı ve samimi bir ortam.
Bu üniversitede ticari kaygıların ön planda olmadığını düşünüyorum ben. Burada ön planda olan şey eğitim. Öğrencimi en güzel şekilde nasıl eğitebilirim? Bu benim için çok önemliydi ve çok güçlü, enerjik bir akademik kadroya sahip.
İyi öğrencilerle, uluslararası dünyanın her yerinden gelmiş olan insanlarla ama hepsinden önemlisi de gayet iyi, dünya çapında kendilerini ispatlamış olan hocalarla karşılaşacaklar.
Burada öğrencilerimizi açıkçası akademik olarak güçlü bir eğitim bekliyor. Burada tabii ki esnek eğitim yaklaşımından, çok yönlü eğitim yaklaşımından kastımız bizim onların eğilimlerini belirleyerek onların istedikleri hedefler doğrultusunda onları yönlendirmek. Ama iş akademik başarıya gelince onları en yüksek seviyeye çıkartmak için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz.
Öğrencileri burada çok sıkı bir eğitim bekliyor. Çok çalıştıracağız onları. Çok şey okumak zorunda kalacaklar. Ama bunun mükafatını da bitirdikten sonra görüyorlar. Benim bildiğim kadarıyla en azından benim bölümümden mezun olup da işsiz kalan insan hiç yok.
Üniversitemiz Şirinevler, İncirli ve Ataköy kampüsü olmak üzere 3 farklı yerleşkede eğitim faaliyetlerini sürdürmekte. Şu an itibariyle yaklaşık 13.000 öğrencimiz de eğitim görmekte.
Kültür Üniversitesi benim hayatta yaptığım gerçekten iyi bir tercih ve şu an üniversite öğrencisi adayı olan arkadaşlara da tavsiye edebilirim herhalde.
Bütün samimiyetimle söylüyorum, Kültür Üniversitesi benim için ikinci ailem.